Herkese merhaba arkadaşlar, ben ShadoKiller. Bugün sizlere bildiğim tüm takipçi metotlarını yani yöntemlerini sizlere anlatacağım. Hepsi bu videoda olacak. Hepinize iyi seyirler. Ve ayrıca hala kanalımıza abone olmayanlar var. %75'lik bir dilim var. Kanal analizlerinden baktım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın beni desteklemek için. Ve bu videoya 2 saniyeni ayırıp aşağıdan like bırakırsan beni çok mutlu etmiş olursun. Şimdi anlatıma geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere eskiden bedava takipçi sitelerine girerdik. 3000, 5000, 10.000 vesaire kendimize gönderirdik. Artık bu mümkün değil. Çünkü Instagram bunun önüne geçti. Tüm takipçi panelleri patladı. Yani içindeki bot olan hesapları hep kapattı. Bu yüzden artık panellerde doğru düzgün hesap yok. Yani düzgün takipçi gönderemiyor. 3-5 anca zar zor gönderiyor. Tabii ki hala yine sağlam paneller var. Onun da ücretleri çok yüksek tabii ki. Tabii yine işte gerçek takipçi gönderen veya hala bot gönderenler mevcut. Evet, bu bilgileri verdiğimize göre şimdi şu anki en güncel sürüm haliyle nasıl takipçi kasarız onları size anlatacağım. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk maddemiz mavi tikli hesapları takip ederek takipçi kasmak. Hemen size göstereyim. Şöyle hesaba gelelim. Benim yedek hesabım var. Zaten bunu story'de paylaşmıştım. Takip ettiklerimi takip ederseniz takipçi kasarsınız diye. O yüzden bunda bu maddeyi ekledim. İşe yarıyor. Şuradan takip ettiklerine giriyorsunuz. Burada bir sürü tikli hesaplar var. Bunların hepsini takibe alın. Tabi bunlar yetersiz gelebilir. Buradan gittikten sonra zaten önerilenlere çıkarsak şuradan bastığım zaman tekrar başka tiklilere ulaşabiliyoruz. Bu şekilde diğer bütün hepsine ulaşabilirsiniz. Sürekli mavi tik hesapları takip edin. Size bot takipçi gelecek. Sıra geldi ikinci maddemize. Zaten bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için de tekrardan zaten her türlü özet geçeceğim. GT ve SFS yaparak. Nedir bu GT? GT'nin anlamı geri takip demektir. Yani sen birini takip edeceksin, o da seni takip edecek. SFS'nin anlamı ise birbirinizi story atmak demektir. Atıyorum siz başka birini takip edin diye story atıyorsunuz. O da aynı şekil sizi story atıyor. Onun takipçileri sizi takip ediyor. Sizin takipçileriniz onu takip ediyor. Bu şekilde sürekli yaparak takipçi kasabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıra geldi 3. maddemize. Hashtag kullanarak takipçi kasmak. Şöyle aşağı geliyorum. Burada gördüğünüz gibi etiketler var. Bu etiketleri gönderi atarken açıklamanıza yazıyorsunuz ve o şekilde paylaşıyorsunuz. Takipçi geliyor. Bir nebze de like geliyor. Çoğunluk olarak like geliyor. Çünkü onlar için bu etiket var. Yani bir dakikada 20-30 like bu etiketlerle alabiliyorsunuz.
Onun yanında da işte takipçi gelebiliyor size 3-5. Bu şekilde bir takipçi kasabilirsiniz. Sıra geldi dördüncü maddeye. Bedava takipçi sitelerine girerek kendinize takipçi gönderebilirsiniz. Videonun başında bahsetmiştim. Hani eskiden gönderebiliyorduk 3000, 5000 vesaire. Yine hala gönderebilirsiniz. Herhangi bir tarayıcınıza girin ve aramaya bedava Instagram takipçi yazın. Orada bir sürü siteler çıkacak. İkinci, üçüncü sayfalara vesaire girin. Sırasıyla hepsine girin. Yeni sekmede açın. Fake hesabınıza girin. Oradan kendi asıl hesabınıza takipçi gönderin. Sıra geldi en önemli maddemize, yani 5. maddeye. En çok buradan kasabilirsiniz. En iyisi burası olduğunu düşünüyorum. Takipçi kasma uygulamalarını kullanarak kasabilirsiniz. Bunları örnek vermek gerekirse Grammarly, Top Follow, Loagram MyCat ve benzeri. İnternette bu uygulamaların APK'larını bulabilirsiniz. Bunları indirin, fake hesabınıza giriş yapın ve orada işte altın, elmas ve benzeri kasmanızı istiyor sizden. Onları başkalarını takip ederek kasın. Sonra asıl hesabınıza takipçileri gönderin. Bayağı bir bunlarla kasanlar olmuş. İşte Grammarly elmas açığı falan diyorlardı. Veya işte Arap takipçi hilesi gibi. O şekilde bir sürü hikayeler çıktı. Yani hala onların metotları, açıkları vesaire varsa kullanın. Bu şekilde en sağlam takipçi kasma budur. Sıra geldi 6. maddeye. Takipçi kasacağınız hesabı ünlü bir işletme hesabına çevireceksiniz. Yani şöyle düşünün. BMW hesabı var. Bu bir işletme hesabı. Yani BMW hesabını bir nevi taklit edeceksiniz. Tıpatıp aynısını yapmayın da yani fan hesabı gibi düşünün. O şekilde hesabınızı çevireceksiniz. Daha sonra oradan işte adamları takip edin. Yorumlardaki kişileri takip edin. Bunlar da işte hani BMW'yi takip ettikleri için de sizi de takip ederler. Bu şekilde takipçi kasabilirsiniz. Bunu sadece araba olarak düşünmeyin, BMW olarak düşünmeyin. Giyim firması, yiyecek firması olarak bunları da yapabilirsiniz. Hepsini de yapın, uygulayın. İşe yarar. Bu şekilde bir takipçi kasabilirsiniz. Sıra geldi 7. maddemize. Hesabınızı okul sayfasına çevirerek takipçi kasabilirsiniz. Nasıl? Örneğin bir ortaokul veya lise veya üniversite düşünün. Bunların işte hani sayfaları oluyor. İşte orada fotoğraflar vesaire paylaşılıyor. İtiraf sayfaları oluyor. O şekilde bir hesap kurabilirsiniz. Yani çevirebilirsiniz hesabınızı. Oradan o okula giden kişileri takip edeceksiniz. Onlar zaten size otomatikmen takip yapıyor. O şekilde bir takipçi kasabilirsiniz. Bu da bu şekildeydi.
Şimdi sırada 8. maddemiz var. Sahte kız hesabı kurarak takipçi kasabilirsiniz. Zamanında ben de kullanmıştım bu yöntemi. 9000'e yakın takipçi kasmıştım. Zaten bu sahte kızın olayı dayılardan avlanmak. Yani onların olduğu yerlere gidiyorsunuz. Yorum atıyorsunuz vesaire, takip ediyorsunuz. Onlar zaten size direkt otomatikmen dönüyor. O şekilde. Ve ayrıca kız hesabı olduğu için de bayağı bir etkileşimi yüksek oluyor. Her türlü abazalar geliyor. Ayrıyeten GT ve SFS de yapıyordum o hesapta. Bayağı bir etkileşimi yüksekti. Daha sonra o hesabı mizah sayfasına vesaire çevirmiştik. Zaten birçok kişi böyle yapıyor. Hani ortalıkta görüyoruz ya 8000 9000 takipçili mizah sayfaları. Önce kızdan etkileşim kasıyorlar. Daha sonra hesabı sayfaya çeviriyorlar. Bu şekilde onlar da kullanıyor. Bu yöntem de böyleydi. Sıra geldi 9. hesabımıza. Reels videosu paylaşarak takipçi kasabilirsiniz. Bunun için en az bir 250 kişi falan aktif takipçiniz olması lazım. Yoksa keşfete düşme ihtimaliniz düşük yani. Yine de düşüyor fakat ihtimaliniz düşük oluyor. Bu 9. madde de tamamen aslında bir şansa bağlı. Eğer ki hesabınız keşfete düşerse, yani attığınız videolar sürekli keşfete düşerse size bol bol takipçi geliyor. Onun için de yani sağlam izlenebilir bir video yapmanız lazım. Bu da bu şekilde bir yöntemdi. Sıra geldi 10. ve son maddemize. Ninjagram ve Instafly tarzı programlar kullanarak takipçi kasabilirsiniz. Bu programlar ne işe yarar diyeceksiniz. Birçok şeyi otomatik yapmanıza yarar. Mesela otomatik yorum atabilirsiniz. Otomatik işte etiketlere gidip oradaki kişileri beğenebilirsiniz. Bu şekilde bir araç. Şimdi diyeceksiniz ki bu programlarla nasıl takipçi kasacağız? Şöyle ki hani Instagram sayfalarının yorumlarında bir sürü botlar geziyor ya. O botlar bu programlarla yönetiliyor. Bu programlarla çalışıyor. Siz de aynısını yapacaksınız. Eğer ki programları nereden temin edeceğim diyorsanız benim Telegram kanalıma gelerek oradan alabilirsiniz. Şu an ekrana çıkacak. İkisini de resmini koyacağım. Aramaya Ninjagram veya V7.0 yazarak bu iki programa ulaşabilirsiniz. İlla ki bu iki program şart değil. Piyasada bir sürü yine program var. Ayrıca bu iki program normalde ücretli. Lisansı kırılmış şekilde buldum ve kanalımda çok önceden paylaşmıştım. Oradan o şekilde temin edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, maddelerimiz, yöntemlerimiz bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atın. Görüşürüz. Bay bay.